Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyorum gördüğünüz gibi. Burada da kardeşim, arkadaşlarım var bir de.
Neresi düz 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 bak.
Gördüğünüz gibi kumandalı arabayla oynuyoruz.
Düz.
Şimdi o bir tane videom olacak.
Içmedi.
Kavga etmeyin. Kavga etmeyin.
Topuk oradaydı. Topuk oradaydı.
O götünü kapat. Şu an video alıyorum değil.
Bu da konuşulmaz. Benim konuşuyorsanız kapatayım. Ben bakayım. Ben çıkayım. Ben çıkayım. O ben gelin, o da gelin. Bu boya değil mi? O da
Doğru.
Ya bak. Ya bak sen ne diyorsun? Yo, değil bak.
Şu an doğru gidiyor. Parmak kukladır o. Efe. Efe. Zengin adamlar böyle diyor. Merhaba Habibi. Gördüğünüz gibi bu kumanda arabayı kontrol ediyor. Bakın. Biz akşam kumişi dikkatli diyorduk değil mi Beram? Kumiş her gün bunun üstüne koşurdu. Hakikaten de kumiş nerede?
Kumiş
Arkadaşlar, videoyu durdurduk. Bay bay.